Evet.
Çıkar birliğine gidemezsin.
Mesela en az 5 çocuk sahibi olun diyemezsin.
Diyebilmeniz için doğrudan vergi vermeniz lazım. Bakın doğrudan vergi vermeniz lazım. Doğrudan. Ben bunu 1973'te hazırladım. Mernis projesi.
Hı hı.
Şimdi cebinizdeki o numaralar var ya. Aslında numaradan öteye geçmedi. Bu herkesin gelir vergisi mükellefi yapacağız. Herkes birbirini kontrol edecek.
Evet.
Bu vatandaş ancak o zaman ne yapabilir? Hesap sorabilir.
Evet.
Şimdi çaktırmadan, çaktırmadan namert vergisi alıyorsun.
Sayın Altuğ. Evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Biraz önce söyledim. Asgari ücretten zar zor iş bulmuş adamdan kayıtlı olaraktan vergi alıyorsun. 500 milyon liraya kadar faiz gelirinden de vergi almıyorsun. Yani asgari ücretten topladığın vergilerle devlet bütçesinden vergisiz kesime para aktarıyorsun. Bu sistemde faizli de gelir vergisi mükellefi olacak.
Evet. Ve halk bunu bilmiyor.
Faizcinin de masrafını kabul edeceğiz.
Ve halk bunun farkında değil.
Değil. Çünkü siyasetçi gelir o isterken ay yandım, yıkıldım, Allah.
Evet.
Seçmen kendini bir halt zanneder. Seçilince de geçer adamın karşısına. Ay büyüğüm büyüğüm. Nereden büyük ya? Nesi büyük? Seni işsiz bırakmak, ülkeyi borçlandırmak, ülkeyi çok çeşitli emperyalizm faktörleriyle baş başa bırakmak, IMF'e teslim olmak.
Evet.
Yani bunların neresi büyüklük? En büyük devlet adamı Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'ni en çok borçlandıran devlet adamı. Böyle bir şey var mı?
Evet. Sayın Altuğ, efendim geçen hafta huzur evlerinde kalan yaşlı emeklilerin bizim maaşlarımıza çok az, %3-4 civarında zannediyorum bir artış yapıldı.
Bu borcu kim ödeyecek?
Ama huzur evlerine %100 artış yapıldı. Biz bunu nasıl ödeyeceğiz dediklerini duyduk. Aynı şekilde memur maaşlarına çok az, minimum bir artış yapılırken mesela üniversite harçlarına çok büyük %100'e varan artışlar yapıldı. Aileler biz iki çocuk okutuyorsak ne yapacağız diye çırpınıyorlar. Ve şeyler çok arttı. İşte akaryakıt zamları, bütün şeker ve her şeye olan zamlar çok arttı.
ÖTV.
İnsanlar bir anda çok küçük artışlarla, küçük maaşlarla bir anda büyük zamlarla karşı karşıya kaldılar. Ve bunun nedeni de büyük ihtimalle bütçe açığı. 110 milyar tahmin edilirken 62,8 milyar.
%780 geçen yıla göre.
Evet.
Bunun anlamı veriyormuş gibi yapıp %4 zam yapıp elektriğe %30 zam yapıp %26 adamın elinden parasını almak demek.
Peki hoca bir şey sorabilir miyim?
Bu tırnakçılığın en güzide örneği.
Hoca bir şey
Yani dolandırıcılığın en güzide örneği. Bu bir dolandırıcılıktır.
Burada da halkın benim
hoca bir şey sorabilir miyim?
Memur dolandırılmıştır, esnaf dolandırılmıştır,
paramla israf yapma.
Evet.
işçi dolandırılmıştır.
Hoca
Yapma ya zam de ki kardeşim ben zammam yapmıyorum.
Evet.
Hiç olmazsa gülünç olma ya.
bir şey sorabilir miyim hoca? Peki bir Düyun-u Umumiye daha çıkar mı karşımıza?
Zaten içindeyiz. Yani düğünü mü fiilen var.
Ha, onu söyle ya.
Sen banka sisteminin %70'ini yabancıların eline verdiysen adamlar niye geliyor?
Sadede gel. Bravo, bravo.
Alacaklarını tahsil etmek için geliyor.
Şimdi hoca o zaman bu ekonomiye Avrupa Birliği el koyar mı koymaz mı?
Avrupa Birliği'nin böyle bir dışarıda tutacaksın dediği şey yapacaksın.
Hayır hayır.
Zaten elinde.
Maliyeye ver şu borçları, ver şu borçları dediği zaman ne yapacaksın?
Zaten elinde. Zaten elinde. Zaten elinde. Bakın ne kadar elinde Sayın Başkanım?
Düşük kur, yüksek faiz modelinde biliyorsunuz adamlar orada üretiyorlar. Fazla üretmeleri var. Hollanda'nın ürettiği eti, sütü düşün, nüfusunu düşün. Ne yapacak bu adam bunu? Satacak.
Bu kadar basit.
Ya atacak ya satacak. Hangisi? Atmak mı iyi, satmak mı?
Atmayacağına göre bize satacak.
Satmak iyi. O zaman nasıl satacak? Sen Türkiye'de düşük kur uygulayacaksın. Evet. Onun malları gelecek buraya. Bir de vade yapıyorum diyecek. Düşük fiyatla geliyor. Öbür taraftan faizden atlayacak sana.
O kadar.
Ondan sonra da aslanlar gibi IMF'den anlaşalım mı?
Evet. Evet Sayın Altuğ, çok teşekkür ediyorum.
Anlaşalım mı? Anlaşmayalım mı? Sen IMF'in kucağına oturmuşsun. Nesini anlaşacaksın?
<laughs> Bravo hocam.
Ha belki işte 10 milyar mı versin, 20 milyar mı versin filan diye yaparsın yani.
Sayın Altuğ efendim çok...
Onun için kucaktaki politikacılar, yani siyasetin finansmanını halk yapmadıkça o nereye çalışacağı belli.
Yani hoca kısacası bu kucak ekonomisi.
Üç kağıt ekonomisi artı striptiz ekonomisi.
<laughs> İşte o kadar.
Son bir söz söyleyeyim müsaade ederseniz.
O striptize o çok meşhur oldu.
Türkiye,
Onu bir anlatın. Ben dinleyemedim çünkü.
hocam şimdi Türkiye ekonomisine bakıyorsunuz panoramik olaraktan.
Striptiz. He.
Şu soruları ister istemez soruyorsunuz. Bütçeniz açık mı değil mi?
Açık.
Açık. Dış ticaret dengesi açık mı? Değil.
Göbeğine kadar. Evet.
Peki ödemeler dengesi açık mı?
O da
Açık. Hazine açık mı?
açık.
Merkez Bankası açık mı?
Ne kadar?
Bankaların pozisyonları açık mı? Her şey açık. Türkiye ekonomisinin önden bakıyorsun açık. Arkadan bakıyorsun açık. Türkiye ekonomisi striptiz yapıyor.
O zaman striptiz değil bu, anadan üryan ekonomisi oldu yani.
Yani striptiz ekonomisi. İşte ama bir striptiz biliyorsunuz iki kökten oluşuyor.
Hiçbir şey. Evet.
Şimdi Sayın Altuğ.
Strip ve tiz. Strip bant demek, tiz müzik demek. Hangi türküyle Türkiye soyuluyor, soyunuyor? Sizce hangi türkü olabilir?
Bilmiyorum.
O şey bilir.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
<laughs> Hangisi olur?
Bak güzel söyledi.
Evet, o olabilir.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Başka ne olabilir? Sizin aklınıza ne geliyor?
<laughs> Çadırımın üstüne şıp dedi damladı.
Bu damladı. Benim de aklıma hep Halime gelir. Halime'yi karanlıkta bastılar, fistanlı güldanını astılar.
O bastılar. Güzel. Evet.
Halime'yi almışlar garibimi.
Evet.
Götürmüşler bir tarafa. Musallat olmuşlar. Ve insanımız da bunu oynuyor şıkır şıkır.
Ben daha namuslusum.
Yani bütün şey demek ki striptiz ekonomisinden kimler kazanıyor, kimler kaybediyor. Kimler kazanıyor? Üçkağıtçılar kazanıyor. Kimler kaybediyor? İşte gönlü viran oluyor kaybedenlerin. İşçidir, köylüdür, esnaftır, çiftçidir. Onlar kaybediyor. Bunlar gönlü viran insanlar.
Peki hoca o da gidiyor.
Bunlar dertli bakışlı insanlar.
Oyu kendisine striptiz yaptırtanlara oy veriyor. Niye oluyor?
İşte o müziği çok seviyor.
Ha müzikten.
Halime'yi karanlıkta bastılar dedikçe oh oh iyi bir şey yapmışlar zannediyor.
Ha o.
Onun için de oyu oraya veriyor.
Hayır yalnız. Bir şey söyleyeyim. O ondan kaynaklanmıyor. Demin esasında hoca onun bir şeyini söyledi. Gerçeğini söyledi. Şimdi hocanın anlattıkları burada doğru mu? Doğru. Cari açık doğru mu? Doğru. Türkiye'deki ödemeler dengesi doğru mu? Doğru. Peki ama bugün bile gazetelere baktınız mı? Bugün bile gazetelerde çoğunluğunda Dominique Strauss-Kahn demiş ki, bitti artık demiş, ekonominiz düzlüğe ulaştı demiş. Bizim ekonomistlerimiz dahil gazetecilerimiz bugün seviniyordu, Allah'ım ne mutluyuz diyordu.
O zaman çok ciddi bir kazık atacaklar demektir.
Atmışlar da onu söylüyor da attıklarını söylüyor.
Türkiye'de attılar da Türkiye'de esas sorun bu.
Çok iyi yapmışlar. Birisi için kar, birisi
Evet.
Sanal bir Türkiye.
için zarardır yani.
Evet.
Demek ki onlar için kar, bu politikalar.
Sayın
Sanal Türkiye.
Hayır, bu politikalar IMF için kar, Türkiye için zarar.
Altuğ, Sayın Batum, efendim. Evet.
Yani
Kar eden adam da oh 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 devamlı verin
Evet, çok teşekkür ediyorum.
bu
der.
Tamam.
adamlardan biri
Kar ediyor.
Şimdi
aferin dedi mi küreği kafana geçirecek demektir.
Geçirmiş zaten
hükümetin,
Evet.
de şey alıyor, üstüne üstlük yapıyor yani.
bir dakika. Hükümetin hataları var ama burada hangi hükümet olsaydı halkın da son derece uyanık olup sivil toplum kuruluşlarıyla ve kendisi dikkatle izleyerek israfa, bir dakika.
Sivil toplum görüşü bu kadar o da teslimiyetçi.
Amerika'da nasıl 2 milyon kişi, Beyaz Saray'ın önüne toplanıyorsa, benim hakkımı alamazsın, benim cebimden alıp başkasına veremezsin diyorsa, burada da halk bal gibi meclisin önüne toplanıp israf yapamazsın.
Yok böyle bir sivil toplum örgütü. Hikaye.
Ben bu kadar sıkıntı içindeyken sen bunları alamazsın. Buraya bunu harcayamazsın.
Ama diyemez.
5 çocuk doğur diyemezsin. Bunları halkın da hükümetlerine anlatması gerekiyor.
Ama sivil toplum örgütlerinde
Ama diyemez.
Yani bu kadar da ya hakikaten bu kadar da sessiz kalamaz bir ülke yani.
satın almışsanız, onların da bu sistemin devamında çıkarları varsa, onlar da bir dakika, onlar da
Hayır.
Evet.
şakşak yaparlar. Düşük kur yüksek faiz modeli Türkiye'ye giydirilmiş bir deli gömleğidir.
Doğru yalnız.
Evet.
20 yılda 1980 ile 2000 arasında bunun tamamen tersi uygulanmıştır. Yüksek kur, düşük reel faiz. Demek ki rahmetli Turgut Bey'in bu ekonomiden, ekonomiden falan hiç haberi yokmuş. Süleyman Bey'in de haberi yokmuş. Erbakan'ın da haberi yokmuş. Bunlar bunun tamamen tersini uyguluyorlar. Bunun tersini uyguladıkları için iş adamları, bu meşhur var ya işte odalar, borsalar, bilmem neler, cart curt filan. Bunların da büyük ölçüde dış borcu var.
Evet.
200 milyar dolar özel sektörün borcu var. Kurlardaki bir oynama onlara ne kadar zarar verecek biliyor musun?
Sayın Altuğ, efendim hemen reklama girmemiz gerekiyor. Zamanımız,
Yalnız çok kısa bir şey söyleyeyim mi girmeden
Onun için kımıldatmıyorlar,
hayır Sayın Batum
reklama?
kımıldatmıyorlar, kımıldatmıyorlar.
açılınca.
Sivil toplum örgütlerinin bunda çok büyük kabahati olduğu kanaatinde değilim hoca gibi.
Onların kucağındasın. Hani kucaktaki politikacı dediğim zaman onu kastediyorum.
300 milyon Amerika'da 2 milyon kişi yürüyor. Bakın Türkiye'de ise servet kimin elinde toplanıyor? Belli bir çok küçük bir kaç kişinin elinde toplanıyor. Onlar da bugün AKP'yi destekliyor zaten. Büyük çoğunluğu.
Kur farkı olur mu o zaman?
Onlar yürümek istemiyor zaten. Ama fakir olanların da Amerika'daki kadar geliri yok. Yürüyebilecek, şey yapabilecek. Onlar da bekliyor.
Evet ama
Sadaka gelsin, hiç olmazsa bir kömürümü alayım diye bekliyor.
orta gelirli insanların da,
Kardeşim halk Diyanet çadırında yediği yemekle zaten morfinleniyor.
Amerika'nın ekonomisi bile yok Türkiye'de. Ha, işte.
İki
Ya
O kadar
çuval
halkın bir
aç yani.
kömürle. Yani halk, halk olmanın haysiyet doruğuna çıkmadan bu iş hallolmaz.
kabahati yok yani. İşte bir kabahati yok zavallıların.
sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra Kürt açılımı Ermeni